Abi geçmiş olsun.
Abim Allah bir daha düşürmesin.
Geçmiş olsun abi, hoş geldin.
Daha geçmiş olsun.
Ne yaptın abi?
Eyvallah.
Abi Allah bir daha gerek etmesin.
Evet beyler. Anlatın bakayım. Nedir son durum?
Abi bize çalışan iki tane tezgah var. Bir tane de kulüp var. Yalnız buralardan gelecek paralar bizim savaşa girmemize yetmeyecek. Mahallede tanıdığım iki tane genç var. Çocuklar hem bulucular hem de kıyıcılar. Çocuklar hem bize maddi destek olacaklar hem de sokaktaki işlerimizi çözecekler.
Siz rahat olun. Daha yeni çıktık. İnsanlarla görüştükçe finansman kaynağımızı arttıracağız. Sen şu gençleri çağır bakayım. Abileriyle bir tanışsınlar.
Abi, bizim o taraftaki muhtar sıkıntı çıkarmaya başladı. Gündüzleri sokakta bir şeyler satmayın diyor.
Allah Allah. Çağırın bir gelsin hele. Ama sekiz yedi daha kaç yapar? On beş yapar, on beş. Ben de bir şey bilmiyorum. Bir de muhtar olacağım. Ha emme, şimdi söyle bakayım bana. Nedir senin sıkıntın?
Vallahi mahallede çok üzerime geliyorlar. Bunlara sen izin veriyorsun diye seni de şikayet ederim diyorlar.
Lan emmi, sen de mahallede garibanların yardım paralarını indiriyorsun cebine.
Ben sizin gibi çocuklara zehir satmıyorum.
<laughs> Tamam emmi, tamam.